Evet arkadaşlar, bugün bir kutu toybox açacağız. İçinden çıkan bütün oyuncaklara bakacağız. Alp'in çok sevdiği bir şey toybox. 2 günde bir kesin alıyoruz. Al babacığım. Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak. Bu arada videoyu çekmeden önce dayanamadık. Bir tanesini açtık.
Tamam.
Yırtabilirsin. Hızlı hızlı hızlı. Ben de buradan bir tane açayım mı senin için?
Aha.
Bu sakızların çevresinde de resimler var. Bunları biraz sonra da inceleyebiliriz. Sakızını ayır babacığım, tamam mı?
Açtım bak.
Evet. Aferin sana. Ne çıktı içinden onu da çıkar.
Ama ben bunu çıkartmayı bilmiyorum.
Tamam, birlikte çıkaralım. Hop, buraya gitti.
Aa, hangisi kırık?
Takayım mı?
Aha.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bileklik çıktı. Bunu buradan takıyoruz. Bu şekilde. Çok güzelmiş. Bu dursun. Bunu daha sonra takarız. Şimdi bunu açalım. Çıkar bakalım.
Şimdi bunu çıkaralım. Çıkayım. Çıkarttım bakalım hangi olacak bu.
Şimdi yeşil toy box'u açıyorum. Onu bana ver. Bakalım bu neymiş. Bu arada hiç aynısından çıkmadı. Bakalım hiç oyuncaklar tekrar edecek mi? Burada böyle 3 parça bir şey var. Sanırım bu şekilde.
Açtım. Açamıyorum.
Bakalım. Evet, böyle kalpli bir şey çıktı.
Ben açayım bakalım. Bakalım bana hangi renk çıkacak.
Bu sakızı da ayıralım. Yırtabilirsin. Şu an Alp mavi kutuyu yırtıyor. Onun içinden acaba hangi oyuncak çıkacak? Ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Açtım.
Aa, bu çok güzel bir şeye benziyor. Buna bakayım ben. Sen de bunu aç.
Aç bunu.
Tamam, açayım.
Sen bunu aç.
Sen de bunu aç o zaman.
Sen bu hangi?
Ben sarı kutuyu açtım. İçerisinden şöyle mavi ve sarı renkte iki parça çıktı. Sanırım bu böyle birbirine takmalı mı? Böyle bir mızıka gibi bir düdük çıktı. Üfle bakalım. Yok, yakından. Böyle bir düdük çıktı. Bu çok güzelmiş. Alp, senin açtığın kutu nerede oğlum? Aa, bir tane daha aynısından çıkmış. Aynı anda Alp'le birlikte. Evet. İlk defa tekrar etti.
Ver bakalım. Ver bakalım.
Tamam, hemen vereceğim. Şunu takalım. Hangi renk istersin?
Kırmızı.
O kırmızı mı? Bence kırmızı değil o.
Kırmızı.
Yeşil değil mi o?
Aa, şey zannetmişim.
Peki kırmızı hangisi? Kırmızıyı da bana ver. O yeşil.
Artık kırmızı.
Nerede? Bak.
Kırmızı.
Ver kırmızıyı bana. Yeşili de sen aç.
O saçıyor.
İçerisinden mavi bir yine sakız çıktı.
Aa, bana şey çıktı.
Evet. Alp de şu an yeşil toybox'u açıyor. Ben hayal kırıklığına uğradım.
Açalım bakalım.
Yine çünkü aynısından var. Bu düdüğün farklı bir rengi. Üçüncü kez düdük çıkıyor. Alp'in kutusu kırmızı. Şimdi onu açmaya çalışacak.
Açamıyorum.
Tamam, şöyle yapalım. Sen bunu aç. Yeşil daha kolay açılacak.
Neyse ben açayım.
Sen bunu aç.
Bunu.
Al paşam.
Ben hayır.
Tamam, onu da açarsın. Önce bunu aç. Evet, bir tane daha bileklik çıktı. Buradakinin aynısı. Üzerindeki desenler de resim de aynı. Bakalım Alp'inkinden ne çıktı?
Yeşil.
Alp'inkinden de biraz önceki şu çekmeceye benzeyen kutu çıktı. Şöyle.
Açıyorum.
Açtım.
Evet, bundan yeni bir şey çıktı. Bu neymiş? Bunu çok merak ettim.
Aa, bana traktör çıktı.
Böyle aynalı bir şey. Bu çok güzelmiş. Bak babacığım.
Hı? Aa,
Bak bakalım.
böyle.
Beğendin mi? Beğendin mi?
He.
Bu oyuncağa 10 üzerinden kaç puan verirsin?
O çıktı.
Çıktı mı? Takayım mı?
He.
Ver bakalım.
Çıktı. Kaç. Tamam et. Ben
Bakalım Alp'in kutusundan ne çıkacak?
de bunu açayım.
Bu üçüncü bileklik. 3 bileklik, 3 tane düdük, 2 tane çekmece şeklinde dolap.
Ah, bana mami çıktı. Babacığım bana mami çıktı.
Ne çıktı oğlum?
Mami.
Yırt bakalım.
Ah.
Bu arada bunları kim toplayacak? Kim toplayacak? Sen mi toplayacaksın?
Açalım. Hadi açalım.
Tamam, bitince kim toplayacak?
Hadi.
Tamam, sen topla. Sen topla. Evet, ben bir kutu daha açtım. Yine farklı bir şey çıktı. Bakalım neymiş.
Nasıl açacağım?
Birlikte açalım mı?
Hı hı.
14 tane toy box'umuz kaldı. Ben bir tane daha açıyorum. Bu biraz önceki tam ne olduğunu anlayamadım dediğim oyuncaktan yine çıktı. Biraz önceki kırmızısıydı, bu yeşili.
Ah, bana pembe çıktı.
Üçüncü kez üst üste aynı. Farklı renkleri, kırmızısı, yeşili ve pembesi çıktı. Alp de dördüncü bilekliğini açıyor.
Ah birlikte.
Neyse, bilekliği bizimle paylaşırsın değil mi? Sen bunu aç. Bu Toybox'tan farklı bir oyuncak çıktı. Bunun ne olduğunu henüz anlayamadım.
Açtım. Ah üfleme lazım.
Bakalım. Aa, bu çok güzelmiş. Bu şekilde siyah beyaz çıkarınca renkli oluyor. Bak babacığım, sen de bak. Şimdi bunu takıyoruz. Bak, siyah beyaz. Boyanmamış değil mi? Şimdi çıkarıyorum, boyanmış oluyor. Bu çok güzelmiş. Bunu şöyle koyalım. Bak bunu böyle takıyoruz.
Ha, bu çalıyor.
Birlikte takalım mı?
Ben takabilirim, dur.
Peki sen tak. Bastır.
Taktım.
Aferin sana. Bakayım. Yanlışlıkla çıkardım.
Mama açarsın.
Üfle bakalım. Üfle. Bir daha. Daha hızlı. Evet. Biraz önce çalamadı çünkü bu kenarlarında delik yok arkadaşlar. O göstermelik, sadece şu ortasında delik var.
Bu ne?
Evet. Bir düdük daha çıktı. Sayamadım.
Bana pembe çıktı.
Sanırım 6. düdük.
Bu ne?
Aç bakalım ne olduğunu anlayacağız. 7. düdüğümüz 30 toybox içerisinde şu an 7. düdüğümüz ve 2, 4, 7 tane daha toybox'umuz var. Bakalım kaç düdük çıkacak. Bak.
Çok güzel anne. Bak ben de açtım. Aa, bana sarı çıktı.
Bir tane sarı bileklik çıktı. Oyuncakların içerisinden böyle o oyuncakları nasıl kullanacağınızı, nasıl kuracağınızı anlatan etiketler çıkıyor.
Bakalım açayım.
Yeni bir oyuncak. Sanırım böyle. Bakın bu güzelmiş. Sence bundan ne çıkacak? Alp.
Ha?
Bundan ne çıkacak?
Bilmiyorum.
Bence bileklik. Sence?
Sadece bir iki.
Hayır. Yine bu benim tam olarak anlayamadığım kutu çıktı.
Bakalım ona ne çıkacak.
Acaba? Çok merak ediyorum.
Kızım. Kızım.
Bir kutu toybox'u açtık. Oyuncaklar fena değil. Böyle kalitesiz plastikler değiller. Güzel görünüyorlar.
Ah! Bu cana.
O mu çıktı?
Bak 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 bak. Açalım bakalım.
Bakalım son toybox'umuzda ne çıkacak? Birlikte açalım mı?
Hayır, ben açabilirim. Yazayım. Bak gidiyorum.
Bekle babacığım, oyuncakları buraya koyalım. Neler çıkmış göreceğiz, tamam mı? Çünkü burada hep çöpler oldu. Çöplerimizi de alalım.
Bunu da açayım be. Aa, bu bir cana.
Şöyle.
Yak. Bak.
Evet, tüm oyuncaklarımız burada.
Bak. Bak. Bak.
Böyle.
Aa, bir ısıdı. Bir ısıdı.
Düdük var, bileklik var değil mi oğlum?
Bu beni ısırdı.
Timsah var.
Kimse.
Resimli aynamız var. Başka ne var?
Aa, bir tane daha çıktı.
Şöyle bir tablomuz var.
Hadi.
Siyah beyaz. Bugün bir kutu toybox açtık ve içindekilere baktık. Gayet güzel oyuncaklar çıktı içinden. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.